Burada koyacağım ya. Ben gideceğim memleketim, tavuğumu kaybedeceğim, kuşumu kaybedeceğim, koyunlara itimi kaybedeceğim. Bir, o da durun, hiç para gözüm görmüyor. İlle memlekete geleceğim, memleket sanki yeniden açıyor.
Allah Allah.
Ben Rıza'dan kuvvetliydim. Ben Rıza'dan çok kuvvetliydim.
Yalnız yenge, Sevim yenge öyle demiyor.
Ona, ona bakma sen ya, ona bakma sen ya. O ben...
Sevim yenge diyor ki Rıza güreşte diyor gücünü benden almış diyor. Boyunda boğazını almış diyor.
Ya o, sen bakma, onlarda da güreşçi varmış onlarda. Onlarda da güreşçi var onlarda.
Yok mu onlar da güreşçi?
Yok ya onlar hepsi var, o, hepsi onlar pilav güreşçisi. <laughs>
Şimdi askerdeki bir hatıran baştan mı? Baştan. Nasıl oldu şimdi? Güreşlere çağırdılar seni askerde. Kelam amca.
Ben şimdi şöyle oldu. Şimdi alay toplandı, alay komutan topladı kıbrısı.
Heh.
Tam şeyin olduğu yerde. Bizim en çok şehitlerin olduğu yer şey Yılmaz Koy var. Oranın halkını hep yarın içine kalktı öldürdüler ya onu ölülerini orada.
Tamam. He, evet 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 evet.
Toplandı, alay büyük toplandı. Şimdi alay komutanı dedi ki güleşçi meydana çıksın, güreşe meydana çıksın. Yani ben hem ilk yere çıktım ben. Hani böyle uğraşıyor ya.
Evet.
Kispet müspet var mı yoksa?
Yok ne ki böyle çıktım. Şahur şuhur çıktık. Hemen yanıma çağırdı. Gel buraya dedi, hemen selam verdim. Ne sana yolla dedim. Ma bu yiğidin parmağı yerden dedi.
Heh.
İki tane, üç tane daha, dört tane daha çıktı. Onlar da Amasyalı falan fıstık şöyle. Biz baştayız.
Tamam.
Baştayız. Şimdi başta herkes hani sıraya böyle düzüldü. O da kilo ne yok. Neyse abi bizi bir soyunduk. Üstüne koydular. Bizi meydan yerine şöyle bir yumuşak yere koydular.
Tamam.
Biz oranı al almaz omuzumu almışım.
Ada <laughs> şeyi mi?
<laughs> Omuzumu almışım. Böyle bu ne olur mu ya?
Eh, tamam.
Omuzumu almışım. Omuzumda çırpınıyor. Adam omuzu çırpınıyor. Bir de askerler ana ondan sonra demiş ki ulan Yozgat'ta öldürecek şunu demiş. Var şu kurtarın o. De o. Bir de dedi ki ne yapıyorsun?
Ya Kelam amca.
Dedim ki ya vuracağım bunu dedim. Ya adam bir yerine kıracağım dedi ya. Ne oluyor sen? Adam dedi siktir dedi. Ne oldu dedi?
Tövbe estağfurullah.
Neyse dedi ne oldu dedi. Ulan gitti şu an.
Heh.
Omuzumda gidiyor. O ikinciden güreştim.
Heh.
İkinci o kurudu. Biraz zorladım.
Tamam.
Onu da vurduk.
Maşallah.
Üçüncü de vurdum. Dördüncü alağımdan güreşti. Ben dedi ki tamam sen birinci sen birinci oldun dedi.
Öldüreceğin adamlar dedi herhalde. Tamam.
Ben olsa da hani biz normal benim aylık da şey iki yüz lira aylık alıyordum. dört yüz elli liraydı. dört yüz kırk iki lira.
Askerde.
He dört yüz kırk iki lira.
O zaman Kelam amca şu anlaşıldı. Rıza'nın gücü de senden geliyor, kabiliyet de senden geliyor.
dört yüz kırk iki lira aylık alıyordum. dört yüz kırk iki büyük paraydı. Büyük paraydı yani. Bir araba parasıydı yani.
Heh.
Arabada da arabada o fiyata alamıyordum.
Maş
Daha
Bir ara
Maşallah.
aşağı alıyordum.
bir ara dağılırdım diyor.
Askerde niye kalmadın?
Ya nasıl kalayım işte köyde koyun itini garipsedik, tavuğunu, kuşunu, bilmem neyini garipsedik, orada kalır mıyım ben?
Köyün malları bekliyor.
Ama Kelam amca seni
Yani aa, yengemi garipsemedin mi yani?
Yenge yoktu ki.
sana bir şey söyleyeyim Kelam amca.
Bu ne?
Ben seni yıllardır tanıyorum. otuz yıldır tanıyorum. Yani gerçekten zor şartlar altında Rıza'yı bir yerlere getirdiniz. Allah sizden razı olsun. Bak gerçekten Allah sizden razı olsun.
Şimdi biz bana vallahi billah yalan söylüyorsam Rıza burada okuyordu.
Heh. Evet.
Şuraya cebimde ilk geldiğimde cebimde bir yüz lira param vardı. yüz lira yüz elli olmazdı, yüz yüz elli lira. Şuraya yüz liraya koydum dedim oğlum şuradan harçlığını aldım böyle durdum ben. Buradan yüz liradan on lira alırdı.
Vay maşallah.
on lira.
Helal olsun, aferin ya.
on lira alırdı dedik baba derdi. Hep alırsam senin harçlığın kalmaz.
Vay vay vay.
Şu on lira bana da kalan da ablalarıma işte ayakkabı ne al derdi. Kalan parayı.
Maşallah. Maşallah. Gönlü güzel.
on lira. Aylık yok. Bak hiçbir şey yok. Öyle yani. Normal işte bir iki koyun alır satardım ondan öyleydi. O şartlarda. O şartlarda geldi. Biz ha hap değil demez. Zengin olup da yer oturmadık ki. Oturmadık. Ha şimdi Allah'a çok şükür. Cenab-ı Allah verdi ama sonra verdi. Çalıştı da verdi. Çalıştı ne verecek?
Elhamdülillah.
Çalıştı verdi.
Rıza on numara çocuk maşallah. Rabbim inşallah gücüne güç katsın. Şu olimpiyatlarda alsın abi.
Ya inşallah. Şimdi bu oturduğumuz yeri
Kelam amca senin senin videonu çektim. Bilgin olsun. Bak.
çek olsun.
Bunu da atacağım gruba.
<laughs> Atasın at sen bunu ne olacak ki?
Atayım mı, ne diyorsun?
Şimdi oturduğumuz yer orayı bin liraya aldım.
<laughs> Heh.
Tarlayı. seksende bin liraya aldım. Ha o zaman biz oraların bu kıymetli olduğunu bilmiyorduk ki.
Dur. Kap.